Trump'tan Türkiye çıkışı, F otuz beş için kritik düşünüyoruz. Mesajı A B D Başkanı Donald Trump'tan Türkiye'yi yakından ilgilendiren çok kritik bir açıklama geldi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile yaptığı zirvenin ardından konuşan Trump, bir gazetecinin F otuz beşleri Türkiye'ye verecek misiniz sorusuna tek kelimelik ama son derece dikkat çekici bir yanıt verdi. Düşünüyoruz. Trump açıklamalarında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a özel bir parantez açtı. Erdoğan için çok iyi bir dostumdur, ona büyük saygı duyuyorum. Netanyahu da saygı duyuyor ifadelerini kullandı. Türkiye için ise harika bir ülke, Erdoğan mükemmel bir lider sözlerini sarf etti. Öte yandan Trump, Türk askerlerinin Gazze'de konuşlandırılması ihtimaline de değinerek bu konunun Erdoğan ile görüşüleceğini söyledi. Uygun şartlar oluşursa bunun olumlu bir adım olabileceğini vurguladı. Açıklamaların en çarpıcı kısmı ise F otuz beş meselesi oldu. Uzun süredir gündemde olan savaş uçağı kriziyle ilgili Trump'ın "düşünüyoruz" cevabı, Ankara-Washington hattında yeni bir sürecin kapısını araladı.